İyi dersler sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle felsefeye giriş ünitesini işleyeceğiz. Bu ünitemizde ne var? Bu ünitemizde felsefe kavramının tanımı var. Konusu ve özellikleri var. Ee, ve felsefenin ortaya çıkışı bu ünitemizde işleyeceğimiz diğer konulardan. Sevgili arkadaşlar, ilk olarak şunu söyleyebiliriz. Bir felsefe tanımı yapmak çok zor. Felsefe nedir sorusuna cevap vermek çok zor. Her filozofun kendince farklı felsefe tanımları vardır. Ee, biz felsefe tanımından ziyade felsefe kavramının anlamı üzerine biraz duracağız. Çünkü Ö S Y M felsefe kavramının anlamını bize daha önce çeşitli e, zamanlarda soru olarak yöneltmiştir. O yüzden felsefe kavramının anlamını bilmemizde fayda var. İlk olarak anlamıyla başlayalım kavramımız. Bir kere felsefe, phila ve sophia kavramlarının e, birleşimiyle oluşan bir kavramdır arkadaşlar. Phila sevgi demek, sophia ise bilgi demek ya da bilgelik anlamına da gelebiliyor arkadaşlar. O halde felsefe bilgi sevgisi demektir. Bu bilgi sevgisi arkadaşlar kelimenin anlamı, felsefenin tanımı değil. Çünkü felsefe şöyle bir tanım yapsak da doğru olacaktır. İnsanın içinde yaşadığı evreni anlama çabasıdır diyebiliriz. Ya da Karl Jaspers'ın güzel bir tanımı var. Felsefe yolda olmaktır. Ee, yine bizim bildiğimiz tanımlardan arkadaşlar. Bu kavram sadece felsefe, philiasophia kelimesinin e, anlamını içeriyor. O yüzden felsefenin tanımı değil. Şimdi felsefenin konusu arkadaşlar, felsefenin konusu insanı ilgilendiren her şey. Çünkü dedik ki felsefe insanın içinde yaşadığı evreni anlamlandırma çabasıdır. Evreni anlamlandırma çabası. Bizim çabamız bu. İçinde yaşadığımız evreni anlamlandırmak. Burada bu anlamlandırma olayına girerken arkadaşlar şöyle, insanla ilgili her şey felsefenin bir kere konusu haline geliyor mu? Evet, insanı ilgilendiren her şey felsefeyi de ilgilendiriyor. Mesela ne? Mesela bilgi, mesela sanat, siyaset, ahlak, din. Yani örnekleri çoğaltabiliriz. Bunların hepsi insanı ilgilendirdiği için doğal olarak felsefenin de konusu haline geliyor. Ve burada evren kavramına baktık. Evren yani varlık da arkadaşlar felsefenin konusu arasına giriyor. Şimdi felsefenin özelliklerine geçmeden önce felsefenin ortaya çıkışına şöyle bir bakalım.
Felsefe nerede ortaya çıkmış? Ne zaman ortaya çıkmış? Nasıl ortaya çıkmış? Bu da bizim için önemli. Konuyu anlamamız açısından önemli arkadaşlar. Arkadaşlar felsefe ilk olarak Antik Yunan'da ortaya çıkmış. Bu Antik Yunan neresi? Bu Antik Yunan e, bizim şu an bizim ülke sınırları içerimiz, içerisinde bulunan İzmir, Muğla, Aydın yöresini de içerisine alan Efes bölgesi olarak adlandırabiliriz arkadaşlar. O sahil şeridini bir göz önüne alın. İşte felsefe ilk olarak orada ortaya çıkmış. Ne zaman ortaya çıkmış? Milattan önce altıncı yüzyılda. Kiminle ortaya çıkmış dersek Thales denen bir filozofumuz var ki Thales'e ilerleyen derslerde değineceğiz. Thales'le beraber ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Felsefenin Antik Yunan'da ortaya çıkmasının bir takım sebepleri var. Onlara da bakalım. Bir, önce özgür düşünce. Arkadaşlar Antik Yunan'da özgür düşünce, düşünce özgürlüğü vardı. Bu düşünce özgürlüğü felsefenin ortaya çıkmasında önemli etkenlerden bir tanesidir. Yine ticaret. Antik Yunan'da deniz ticareti yapılıyordu. Ee, dünyanın farklı bölgelerinden gelen insanlar ticaret yapmak için e, Antik Yunan bölgesini seçiyorlardı ve orada kendi kültürlerini aktarıyordu. Şimdi ticaretin olduğu bir yerde ne vardır arkadaşlar? Para vardır. Paranın olduğu yerde ne vardır? E, halkın refah seviyesi üst düzeydir değil mi? Yani iyidir. O yüzden refah seviyesi de felsefenin ortaya çıkma sebeplerinden bir tanesidir Antik Yunan'da. Yine arkadaşlar kölelik sistemini alabiliriz. Neden alabiliriz? Şöyle, çünkü Antik Yunan'da kölelik sistemi devam ettiği için arkadaşlar zenginlerin, zenginlerin yani refah seviyesi yüksek olan insanların işlerini genellikle köleleri yapıyordu ve bu insanlara çok boş vakit kalıyordu. İşte bu boş vakitlerinde felsefi düşüncelere dalma olayı da gerçekleşiyordu. İşte e, yani burayı çoğaltabiliriz ama gerek yok. Ee, özgür düşünce, ticaret yollarının kesişmesi ve halkın refah seviyesinin yüksek olması felsefenin Antik Yunan'da ortaya çıkma sebeplerinden bir tanesidir arkadaşlar. Şimdi gelelim felsefi bilginin özelliklerine ya da felsefenin özelliklerine. Şuradan hemen özellikler diyelim. Özellikler. Bir, felsefe arkadaşlar akla dayanır.
Yani rasyoneldir. Rasyonel bir disiplindir arkadaşlar. Felsefe akıl ve mantık süzgecinden geçirmeden hiçbir şeyi kabul etmeyecek. Eleştireldir. Eleştireldir. Çok önemli bir özellik, sorgulayıcıdır. İşte bu yönüyle dinden kendini ayırır arkadaşlar. Din sorgulamayı çok e, benimsemiyor, tasvip etmiyor ama felsefe daha çok sorgulayıcı bir etkinliktir. Daha sonra felsefe refleksif bir düşüncedir. Ne demek refleksif düşünme? Düşünce üzerine düşünme. Düşünce üzerine düşünme. Yani aslında iki kez düşünme diyebiliriz. iki çarpı iki diyebiliriz arkadaşlar. Ee, yani bir filozof ortaya bir tez atarken hemen felsefe girer işin içine ve ona der ki iyi düşün. Böyle olunca filozof ne yapacak? Filozof düşüncesini tekrar gözden geçirmek zorunda kalacak. Kümülatiftir. Bu özellik de bizi felsefeyi bilimden ayırır arkadaşlar. Bilimden ayırır. Çünkü bilimde e, yığılarak ilerleme vardır, birikerek ilerleme vardır. Felsefede ise e, yani bir ilerleme e, ya da bilimdeki gibi keskin bir koparak ilerlemeden ziyade şunu diyebiliriz. Felsefede kümülatiflik demek arkadaşlar bilgilerin yığılımlı olmasıdır. Örneğin biz hala günümüzde Thales'in görüşlerini kabul ediyoruz e, ve ona saygı duyuyoruz. Ama bilimde bu biraz farklı. Çünkü bilimde yeni bir teori eski teoriyi tamamen ortadan kaldırıyor. Ama felsefede kümülatif olduğu için yeni bir düşünce daha önce var olan eski düşünceyi ortadan ne yapmıyor? Kaldırmıyor sevgili arkadaşlar.